Rüyanda uçtuğunu söylemiştin heyecanla bana o sabah. Oysa benim ayaklarım zaten hiç basmıyordu yere. Öyle güzel iki kanat taktın ki kollarıma. Belki Galata'dan değil ama Ankara'dan uçtuk semaya. Her gittiğimiz yerde tesadüf bu ya. Ördekler çıktı karşımıza. Dedik ki ördek olsun bundan sonra uğurlu hayvanımız. Onlar da bizim gibi kanatlı ve bir o kadar anlarsın işte. Dalıp sevdalara süzüldük kol kola, masum rüzgarda. Rüzgar dedim de birden şarkımız geliverdi aklıma. O büyülü an sanki kararlaştırmışçasına haykırıverdik. Evet, işte o sendin. Yıllardır özlemini duyduğum insan. Aynı anda aslında buydu söylediğimiz tek bir nefeste. Peki ya şarkı? O bahane.